Sonra gözlerimi açtığımda güneş yeni doğuyor olurdu. Arabanın içi ısındığında böyle bir tane el mantratörüm vardı. Onu babama doğru tutardım çalıştırıp senin olduğun yerden. Sonra çaprazdan kocaman gülümsemesini seyrederdim. Böyle güldüğünde burada tam kocaman bir gamzesi vardı. Babacığım derdim o gamzen benim olabilir mi? O da asla derdi. O benim cırcır cır böceğimin, ona saklıyorum. Cırcır cır böceği miydin? Evet, cırcır cır böceğiydim. Bak şimdi sana ne açacağım hatırlayacak mısın? Ne çalacaksın? Ya, hiç sürprizi bozmak yok. Bizim şarkımız. Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler Sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak Yakalayacaksın, alacaksın yakalayacak, ama hep sen ben kazanacaksın. kazanacaksın Ben sana koşmayı öğreteceğim İçinden gülmeyi öğreteceğim Söyleyecekler Sözlerinden, sözlerinden dönecekler Buzdan kalpleri olacak, kalpleri olacak Acı sözleri olacak Yaralayacaksın Ama hep sen, sen kazanacaksın. kazanacaksın Üstlerine gitmeyi öğreteceğim Düşünce kalkmayı öğreteceğim, Düşünce, kalkmayı öğreteceğim. Gidip de Dumb.